Merhaba arkadaşlar. Civcivlerimizin ikinci günü maşallah sekiz tane. sekizinin de sağlığı güzel. Gördüğünüz gibi ikinci gününde az daha canlılar. Hareketlendiler artık. Dün böyle değillerdi. Yem, su, yumurta rendeledik. Önlerine attık. Haşladık yumurtayı. Anneleri artık yavaş yavaş çağırıyor. Yedirtmeye çalışıyor. Güzel bir manzara arkadaşlar. Evet. Civcivimizin birisi siyahımsı. Artık kanatları çıktığı zaman nasip olursa göreceğiz. Güzel bir anaç çıktı. Anneleri genç daha. Yavrularına bakıyor. Ben sevdim. Evet. Yumurta haşladım. Rendeledim. Önlerine döktük. Güzeller. Yeni tavuğumuza benim oğlanlar kümes yapıyorlar.
Hadi kumalıyım.
Tabi işçilerin içinde torun da var. Tabi çalışıyor mu, yaramazlık mı yapıyor bilemiyorum. Şu anda
Hemen lütfen ya.
bak kızıyor bana, hemen video çekiyorum dedi diyor.
Çekme.
Bu büyük oğlum Sefer. Bu ortanca oğlum Abdullah. Bu yakışıklı Mustafa. Arkadaşlar yeni anacımıza ve civcivlerimize tavuk kümesi yapma
Ben konuşuyorum.
aşamasındalar. Bakalım becerecekler mi? Aslan parçaları hadi bakayım. Ali! Oğlum sen de çalışıyor musun? Siz ne yapıyorsunuz şimdi?
Ağzına kum döktürüyor.
He? Kum döktünüz de dayın ne yapıyor şu anda?
Bana kum döküyor.
Hayır sana değil. Buraya ne yapıyor buraya?
Kümes.
He?
Kümes.
Ne?
Kümes.
Kim için?
Tavuklar için.
Sen civcivlerimizi sevdin mi?
Sevdim.
Tamam. Ali. Ali.
Taşlarını hepsini dök.
Ali.
Ben hepsini götürüyorum.
Ali diyorum ha.
Hı.
Oğlum senin kamyona ne katıyorsunuz?
Taşları, taşları kattım ha. Bunlar, bunlar olmasın diye. Karşına gelmiyor. Dayı ben tüy tavukları götür. Tüy.
Bu arkadaşlar da benim suç makineleri. Şu anda komşunun gübresini dağıtıyorlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar suçlu, cezalı. Oh, rahatları yaman. Gördüğünüz gibi. Bizim suç makineleri. Komşuyla kavgaya birebir. Sebep. İşte. Rahatları güzel ama. Ali oğlum, civcivler kimin?
Benim.
He?
Benim.
Nasıl senin?
Benim işte.
Abdullah amcanın değil mi?
Hı hı. Ya, yarısını verdim.
Dayın?
Yarısını da sefere verdim. Yarısı da benim.
Yarısı Sefer'in.
Yarısı da Po'nun.
Yarısı Apo'nun.
Yarısı benim.
Ama şu böküldüğü kurtar bari.
Ama şimdi nasıl oldu?
İşte
Abdullah. Abdullah dayın ne olacak?
o tavuk o o şeyi yapacak. Ha, nereden ama? Açın geleyim.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz tavuk kümesi yapacağız.